Arkadaşlar hepinize selamlar. Kaspa'nın genel durumuna bakmak istiyorum. Geçmişten bu yana neler oldu ve neler olmasını bekliyorum. Ee, genel bir fikir beyanı olacak. Öncelikle Kaspa'nın son zamanlarda yaptığı fiyat hareketini zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, günlükte sıfır nokta sıfır kırk ikiye kadar geldi. Burada görüyorsunuz günlük şeyde, e, tabloda. Ufak bir düzeltme yaşıyoruz şu anda. Ee, fiyat hareketi gerçekten beklediğim gibi oldu. Yani geçmişten bugüne e, Kaspa organik bir şekilde büyümesine devam etti ve ediyor, etmeye de devam ediyor. Ee, Kaspa'nın ilk videosunu yaptığım zamandan bu yana on katı görmüş olduk. Ee, neydi ne olmuş biraz bakalım şu anki durumuna. Ee, geçmişte Kaspa'ya ilk baktığım zamanlarda inceleme videosunda dört yüzüncü sıradaymış. Burada da görebiliyorsunuz. Market cap elli beş milyon dolar ve yirmi dört saatlik, e, volümü de bir nokta bir milyon dolarmış. E, dolaşımda da on iki nokta dört milyar coin varmış. Yani şu anda baktığımızda ise altı yüz milyon dolara kadar e, gelmişiz. Aslında bu yedi yüz elli falandı tabii, düzeltmeyle beraber düştü bu miktar. E, fiyat zaten on katına kadar çıktı. Şu anki ranki dört yüzlerden dört yüz birden seksen üçe gelmiş durumdayız. Bu da yetmişlerdeydi aslında tepe noktasında. E, ben biraz sakinlemesini bekledim tabii. Yani hemen zirvedeyken video çekmek istemedim. E, hype, hype'tan <laughs> yararlanmak istemedim. Bu haliyle daha düzgün olacağını düşündüm. Ee, çok güzel bir büyüme. Yani beklediğim gibi çok güzel bir büyüme gösteriyor. Volümü zaten e, sürekli artıyor. Şeyler de arttı. E, listeleyen exchange sayıları da arttı. M E X G, T X Bit, Gate nokta i o, CoinEx, DigiFinex, TradeOx, Hotbit, yani pek çok borsada beklendiği gibi listelenmeye devam etti. Tabii benim beklentim büyük bir borsa listelemesi. Bu ne kadar sürede olur bilmiyorum ama muhtemelen yaz gibi falan böyle bir Tier bir borsa beklerim. Umarım olur. Yani bir, bir duyumum yok ama beklentim bu yönde. Bu fiyat artışında bir, hani bunu anlamlandırmaya çalıştık. Çok ciddi bir artış oldu biliyorsunuz. Bir borsa mı alıyor diye düşünmedik değil. Ee, çok da mümkün. Çünkü biliyorsunuz e, V C'ler olmadığı için, pre-mining olmadığı için yani borsaların daha önceden projeye girme şansı yok. Onlar da spot'tan alacaklar. Yani likidite sağlamak adına gayet mümkün bir olay. Ee, umarım öyle olmuştur. Bu büyümenin burada duracağını tabii ki düşünmüyorum. Ee, kar satışları elbette olacaktır. Minerlar e, kar satışı yapacaktır. Ee, doğal doğaldır bu, yani çok doğaldır. Her Proof of Work projede olduğu gibi. Ee, kar satışları elbette bu yolda göreceğiz. Daha önce de gördük bunları. İşte bakın burada benim videoyu ilk yaptığım zamanlar sanırım. Ee, yok daha önceydi. Daha önceydi ama burada da kar satışları oldu. Ben Eylül'de yaptım videoyu. Muhtemelen buralarda. Ee, kar satışları her zaman oluyor. Olmaya da devam edecek. Ee, bunun haricinde çok önemli tabii gelişmeler var. Bunlardan en önemlisi Rust güncellemesi on beş Nisan'da alfa e, sürümüyle e, başlayacak diyelim. Yani tabii test bu tabii ki. Yani alfa release test demek. E, otuz iki blok e, her zaman benim tweetlerimde de bahsettiğim, e, ilk zamanlardan beri bahsettim. Hatta ilk videomda bile var. E, Rust güncellemesi Kaspa'nın hızını otuz iki kat e, arttıracak. E, bu çok önemli tabii ki. E, ilk başta e, testnet, mainnet testleri olacak. E, devreye girdiğinde de kullanmaya başlayacağız. Ben bugün bununla alakalı bir tweet attım. Yani blok sayısının artmasının neden önemli olduğuna dair. Twitter'a e, girip bunu okuyabilirsiniz. Twitter'dan takip edebilirsiniz beni. E, adresim şu. Buradan takip edersiniz. Bu arada ya şeylerim de YouTube kanalımın linki, işte kendi kanalım var Telegram'da, onun linki. Bunun yanı sıra Kaspa Telegram linki, Kaspa Türkiye Telegram linki, Kaspa Türk, Kaspa, Kaspa Türkiye'de de e, aktifim. E, bana ula-, oradan ulaşabilirsiniz. Bütün bu linklere Twitter'dan ulaşabilirsiniz. E, bunun yanı sıra e, hash rate inanılmaz arttı zaten. E, yeni pool'lar Kaspa'yı dahil ediyorlar. E, two miners nokta com'da Kaspa'yı dahil edecek yakında. E, çok güzel bir şey. Yani e, ekosistemin böyle kabul görmesi, Kaspa'nın kabul görmesi e, herkes tarafından çok hoşuma gidiyor. E, bu yavaş yavaş böyle devam edecek arkadaşlar. Organik bir şekilde büyüyeceğiz. Bunun yanı sıra Zelcore e, çok ünlü bir tabii şey, cüzdan uygulaması. Kaspa desteğini başlattı. Şu an aktif. Ben telefona indirip baktım. E, Kaspa'yı dahil etmişler. Kullanabilirsiniz. E, Görece olarak diğer pek çok software wallet'tan daha güvenli olduğu söyleniyor Zelcore'un. Ben tabii hardware wallet'çı olduğum için kullanmayacağım. Şu an web, web wallet kullanmaya devam ediyorum. Kaspa'nın web wallet'ını ancak Tangem Wallet siparişimi verdim arkadaşlar. Tangem biliyorsunuz Kaspa desteğini duyuran ilk hardware wallet'lardan. Ee, sitesine gidip inceleyebilirsiniz. Bu, muhtemelen bu hafta içerisinde bir software güncellemesi gelecek ve Kaspa desteği de başlayacaktır. Buradan buy tuşuna tıklayıp benim şeyim, önerim üç kartlı olan seçenek olacaktır. Bu sadece Kaspa için değil, bir, bir sürü bütün şeyler için kullanabilirsiniz. Telefonunuzun arkasına e, şey yaparak, e, yaklaştırarak işte N F C desteğiyle onaylıyorsunuz işlemleri. E, Kaspa desteği için alacağım ben tabii ki. Benim e, bir sürü şeyim var ama e, hiçbirinde Kaspa desteği şu ana kadar olmadığı için e, riske atmamak adına alacağım. Aldım, siparişimi verdim. üç kartı seçip order deyip e, siparişinizi buradan verebilirsiniz. Tabii burada discount code e, şeyi var. Buraya Cihan sıfır X kodunu girerek indirim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, şu şekilde apply derseniz yaklaşık beş nokta elli dokuz dolarlık bir indiriminiz olur. Sipariş verebilirsiniz. E, bunun yanı sıra e, ne düşünüyorum? Yani Kaspa'nın geleceğiyle alakalı ne düşünüyorum? Biraz ondan da bahsedeyim. Şu an Kaspa seksen üçüncü sırada. Ben açıkçası Kaspa'yı ilk yirmide görmeyi umuyorum. Ee, bu şekilde devam ederse, şimdiki yeni çıkan projelerinde şeylerine baktığımızda, yani çıkış şeylerinde şeyi çok fazla görmeye başladım. İşte pre-mining yok, işte V C yok vesaire gibi Kaspa'nın e, ortaya çıktığı e, ve o sunduğu şeyleri e, onlar argümanları onlar sunmaya başladılar çıkarken e, çok popüler olmaya başladı. Kaspa bu anlamda öncü tabii ki. Bu sebeple gördüğü ilgi, işte hash rate, işte borsa listelemeleri, henüz önünde yol haritasında işte Rust güncellemesi daha yeni geldi. Rust'tan sonra sene sonunda Rust'ı sonuna kadar tüm gücüyle kullanmasını sağlayacak olan DeGnite güncellemesi ile beraber iyice ivme kazanacağını düşünüyorum. Ben açıkçası şu an Nisan ayındayız. Nisan iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç e, sonundan sonra özellikle iki bin yirmi dört e, yazına doğru Kaspa'nın gerçek potansiyeline ulaşacağını düşünüyorum. Çünkü o zamana kadar DeGnite bitmiş olur. Muhtemelen akıllı kontrat çalışmaları başlamış olur. Ee, e, şey anlamında da, circulating supply anlamında da muhtemelen e, yirmi beş milyara falan ulaşmış olacak sanırım mine edilmiş to- e, toplam miktar. Çoğu da çıkmış olacak. O anlamda e, o zamanlara geldiğimizde Kaspa'nın ciddi fiyat hareketlerini görebiliriz gibime geliyor. Zaten hani e, artık çok fazla bir şey söylemeye de gerek kalmıyor. İnsanlar, şüpheci olan insanlar da bir e, şey düğme iliklemeye başladılar. Yani başta böyle çok şüpheci olanlar, e, böyle konuştuğumuzda küçümseyenler, işte Kaspa'dan bir cacık olmaz diyenler e, izlemeye devam etsinler. Bu burada duracak diye düşünmüyorum. E, eğer öngörülerim kuvvetliyse ve biraz da e, şansımız yaver <laughs> giderse, e, işler güzel giderse, çünkü Kaspa, Kaspa'nın haricinde bir de dış dünya var biliyorsunuz, piyasa var. Yani Bitcoin vesaire, dünyanın durumu. Bunlar e, düzgün giderse çok daha güzel yerler görürüz diye düşünüyorum. E, Kaspa güzel bir yatırım benim e, portföyümde e, uzun vadeli tuttuğum bir yatırım. E, portföyümde ufak bir alan tutarken şu an yüzde kırkını geçer hale geldi. E, yani bir yandan da seviniyorum tabii. Yani bu sayede giren, e, işte Kaspa videomu izleyip işte dahil olan insanlar olmuş. E, hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermedim tabii ki ama güvenip işte giren insanlardan hep teşekkür mesajı alıyorum. E, zarar eden yok şu ana kadar Kaspa'dan. Umarım da olmaz ve böyle devam ederiz arkadaşlar. E, beni takip ettiğiniz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, daha pek çok video yapacağım Kaspa ile alakalı. Bu herhalde on yedi on sekizinci videom falan. Daha da devamı gelecek. Ee, sürekli güncellemeler paylaşmaya devam edeceğim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.